Oradan tekrar Bandırma'ya tekrar geri döneceğiz.
Bir ayran içip döneceğiz ama.
Yani konumu sana verdik diye sen de şey yapma yani.
Kanka bir 30 kilometre düz yolumuz var.
30 kilometre. 2 saattir 30 kilometre düz yolumuz var. Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Bursa'dan Bandırma'ya doğru gidiyoruz. Sizler için 1.6 dizel 110 beygirlik Audi A3'ün yakıt tüketimini göstermeye çalışacağım. Yaklaşık 100 kilometrelik bir yolumuz var. Size ara sıra görüntüler almaya çalışacağım. Şimdi yolun keyfini çıkarmak istiyorum A3 ile birlikte. Arkadaşımla birlikte gidiyoruz. 2 kişiyiz araçta. Gerisi boş. Yani herhangi bir yükümüz yok. Aracı efficiency modda kullanacağım. Yani tasarruf ettirmeye çalışacağım. Bakalım Audi A3 Bandırma'ya vardığımızda ortalama kaç litre tüketmiş olacak? Arkadaşlar efficiency modda olduğumuz için şu anda yelken modu aldı. Boşta ilerliyor diyor. Yakıt tüketimini azaltmak adına sizi yelken modu dediğimiz böyle süzme moduna alıyor. Yani ayağımı gazdan çektiğimde şöyle boşta ilerliyor. Devir de sıfıra düşüyor. Şu şekilde devam ediyor. Yaklaşık 10 dakikadır 120 hızlarında gidiyorum ve ortalamamız 3.9 şu anda. Vardığımızdaki yakıt tüketimini çok merak ediyorum. 1.6 dizel A3'lerin az yaktığını biliyordum. Şu anda sizler için deneyimliyorum ve sizlere aktarmaya çalışıyorum. Şöyle Bursa'dan çıkmak üzereyiz. Yaklaşık ne kadar yolumuz kaldı?
96 kilometre.
96 kilometrelik yolumuz var. Devamında görüşürüz. Arkadaşlar Karacabey'den çıkmamız gerekirken navigasyon kapandığı için çıkışı kaçırdık. Yolumuz biraz daha uzadı. Şöyle size hemen göstereyim ne kadar uzadığını. Ne kadar uzadı?
Yani şuradan Karacabey'den içeri girecektik.
Şimdi Susurluğa kadar gidip oradan tekrar Bandırma'ya tekrar geri döneceğiz.
Bir ayran içip döneceğiz ama.
Yani sabahtan beri gidiyoruz. Sürekli soruyorum 82 kilometre var, 82 kilometre var diyor. Yani 30 gittim, 40 gittim ama hala 82 var diyor. O sırada kaçırmışız. Neyse biz yine ortalama kasmaya devam edeceğiz. Bakalım yolda başka nelerle karşılaşacağız. İnşallah diğer çıkışı da kaçırmayız. Artık konum sende.
Ben de.
Dikenli yana yana ben yandım. Benim adım.
Varabildiniz mi yazmış?
Arkadaşlar A3 o kadar konforlu hissettiriyor ki yani bu hızlarda az önce 180 hızlarındaydım. Hem içeriye çok az ses alıyor. Cam tavan olmasına rağmen yalıtımı gayet iyi. Ayrıca yola çok iyi oturuyor. İçeride çok güzel premium hissi var. Hiç yormayan bir araç. Gayet güzel ilerliyoruz. Tabii ki yolu kaçırmasaydık daha tatlı bir yolculuk yapıyor olacaktık ama neyse biz de A3'ün keyfini çıkaracağız mecburi. Şöyle bir boşta bayağı hızlı geçti.
Biz ortalama kasmaya devam edeceğiz. Bu arada ara ara basıyorum. Ortalama tabii ki yükseliyor. Birazcık da acelemiz var. Yetişmemiz gerekiyor, saat 12'ye Bandırma'da olmamız gerekiyor. O yüzden ara ara basıyorum. Tabii ki ortalamayı koruyarak basıyorum. Bakalım Bandırma'ya vardığımızda yakıt tüketimimiz ne olacak? Arkadaşlar Susurluk tarafından şu anda Bandırma'ya doğru gidiyoruz. Yani biraz ileri gidip geri dönüyoruz Bandırma'ya doğru. Yakıt tüketimimizi tabii ki etkiledi, yani yolumuz uzadı. Ama yine de ben düşük tutmaya çalışıyorum. Yollar hafif bayırlı. Bazen de yokuş aşağı iniyoruz. Tabii yokuş aşağı yerler yakıt tüketimimiz için bizim için avantaj sağlıyor. Böyle yola devam ediyoruz. Arkadaşım konumu takip ediyor bu sefer. Kesinlikle kaçırmayacağız. Bir daha kaçırırsak büyük ihtimalle onu indiririm. Yoluma devam ederim gibi geliyor bana. Yani konumu sana verdik diye sen de şey yapma yani.
Kanka bir 30 kilometre düz yolumuz var.
30 kilometre. 2 saattir 30 kilometre düz yolumuz var.
Kalan 80.
Ama bitmiyor. <laughs> Kalan 80 diyor. Şöyle yokuş aşağı inerken boşta ilerliyor yazıyor. Bu arada hızımı da bayağı düşürdüm. Bu yol otoban değil, otobandan çıktık. Radarlı bir yol. Bu yolu bilen bilir. Susurluk Bandırma arası. Buradan Çanakkale'ye de gidiliyor. Bu yoldan devam ediyoruz. Yol sonunda görüşürüz. Arkadaşlar son 3 kilometre Bandırma'dayız. Biraz dur kalklarımız oldu. Işıklara falan takıldık. Ve şu anda ortalamamız 4.7. 1.6 dizel 110 beygirlik bir araca göre ve ara sıra basmamıza göre gayet güzel bir değer olduğunu düşünüyorum. Eğer siz de merak ediyorsanız A3'ün ne kadar yaktığını bu videoda buna ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.